Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz abiler, ablalar. Herkese selamlar. Çok sıcak bir gün. Dışarısı şu an, şuradan bakalım kaç dereceymiş. Tam otuz beş derece. Tabi <laughs> hissedilen kırk üç derece falan yazıyordu telefonda. Şu an neredeyiz? Şu an otogara doğru gidiyoruz. Bu iş gerçekten sezonluk mu? Bu aylarda civciv gelip gidiyor mu? Size bunları göstereceğiz şimdi. Ee, civcivlerimiz geliyor. Tam iki yüz tane yaklaşık civciv gelecek. Bakalım herhangi bir sıkıntı oldu mu? Ee, bizler de civcivler gönderiyoruz. Bu konuda kafasında soru işareti olanlar oluyor. Sıcaklarda civcivler gider mi? Sıkıntı olur mu diye. Şimdi bakalım biz aldık, sıkıntı oldu mu olmadı mı hep beraber göreceğiz. Tabii daha geçen gün civciv gönderimi yaptık. Çok şükür bir sıkıntı olmuyor. Özellikle biraz akşam saatlerini ayarlıyoruz. Serin serin gitsinler diye. Bu arada size bir de Kocaeli manzarası göstermiş olayım. Şu an şehir merkezine yaklaşık dört beş kilometre mesafedeyiz. Şurada Medikal Park Hastanesi falan var. Buraları önceden gerçekten bataklıktı. Son zamanlarda gerçekten bayağı sağlam gelişti. Şimdi videoyu burada bir duraklatalım. Civcivlerle devam edelim.
Evet patron, ne var elinde?
Civcivleri aldık geldik. Bakalım ne çıkacak bahtımıza. Şöyle kafesleri hazırladın mı Fatih abi?
Hazır.
İyi hadi bakalım. Şimdi herkes diyor ya sezon yok, civciv gelmez gitmez. Böyle hani bir algı var. Civciv büyümez sıcaklarda falan diye. Hem büyüyen civcivleri de bir gösterelim bence. Çünkü bayağıdır göstermedik.
Tamam. Hiç civciv kaybetmedik.
Çok şükür.
Yani
Yani yazın büyümez diyorlar ama yazın civcivler ölüyor diyorlar. Neden ölüyor?
işte bunun nedenlerinden bahsedelim bir. Şuradan sen gel. Şöyle bir
Işık niye yanmadı? Heh, tamam.
ışık yanmaz mı ya?
Dedim ışık bozuldu mu? Abdülgani abi diyecektim. Ne yaptım?
Şimdi ilk başta şunları bir göstereyim.
Aynen. Ben de şu fanı kapatayım. Sesi de kesmiş olalım en azından.
Çok sesi yok. Tamam, kapat.
Gerçi kapatmış olalım.
Bakın arkadaşlar, halı kaydırmazlar, yemler, suluk.
Evet. Yerler hazır.
Bizim patron şu sulukların birini yukarıya koyabiliriz ama orada da suluk var.
Orada öbürkülerden koydum. Şişemiz kalmadı diye.
<laughs>
Hepsini deniyoruz. Evet, yer hazır.
Şimdi aynen.
Şimdi şu civcivlerden bahsedelim mi önce?
Bunlar bayramın ikinci günü çıkan civcivler dostlar.
Gözüksün diye hatta şöyle açayım.
Heh, aç. Bayramın ikinci günü çıkan civcivler çok büyük bir kısmı, yaklaşık yüz elli tane çıkmıştı.
Evet.
Çok büyük bir kısmı satıldı. Sattıklarımızdan da ölüyle ilgili bir haber gelmedi.
Yok, hiçbir sıkıntı gelmedi şu ana kadar çok şükür. Hatta zaten genelde gelip alanlar da oldu. Gönderdiklerimiz de oldu.
Evet.
Hiçbirinde şu ana kadar bir sıkıntı yok çok şükür. Hatta cüce koşin falan alanlardan güzel geri dönüşler var.
Aynen.
Bunlardan biri de şeyler.
Adını unuttum ya. Sen yoktun, geldiler yani.
Ayşe, Ayşe abla.
Ayşe abla, heh, şimdi aklıma geldi.
Aha.
Fotoğraflarını falan attı. Civcivler çok güzel büyümüş. Sultanların çoğunu o aldı. üç tane mi dört tane mi ne almıştı? Buradakiler de satıldı zaten çoğu. Şimdi mavicileri anlaştık. Mavicileri hafta sonu Düzce'den bir abimiz gelip alacak. Zibitleri zaten verdik. Porselen cüce koşinlerle orloflar var.
Herkes porselen cüce koşin soruyordu. Garip bir şekilde yani Black Modlet kaç tane satmışızdır?
Neredesiniz? <laughs> Bu arada yirmi beş tane çıkmıştı. Hepsi gitti.
Tama, tamamı gitti. Porselen yetiştiremezdik. Bu sefer porselenler bakın arkadaşlar kaldı.
Şimdi orloflar bir on gün daha burada dursunlar. Satılmazsa ben götüreceğim, benim oraya atacağım.
Ne mantıklı.
Isıya zaten ihtiyaçları yok. Büyümüş oldular.
Kaç tane orlofumuz var?
Vallahi yedi tane olması lazım. yedi tane çıktı. üç, altı, yedi aynen. Ne çıktıysa büyüdü.
Bakın arkadaşlar. Yani maşallah esirgemeyin. Şimdi bir yandan civcivlerimizi çıkaralım.
Ya şunun büyüklüğüne şimdi büyümüyor yazın diyenler için.
<laughs>
Yani bayramın ikinci günü çıktı. Yaklaşık on üç on dört gün mü oluyor?
Kabaca.
Aşağı yukarı yani en fazla on beş gün diyeyim. Ya şunun büyüklüğüne bakar mısınız ve ne kadar hareketliler. Bak.
Uçuyor, uçuyorlar.
<laughs> Yani sadece hadi Orloff büyük ırk ama bakın cüce koşun kanatlarını yapmış. Şu kursağa bakar mısın? Adamım sen ne yedin böyle ya?
Sadova'yı gömmüş.
Vallahi Sadova'yı gömmüş.
Bakın arkadaşlar dışkıları da görünüyor. Sadova yemi soranlar için şöyle gösterelim. Bakın tane tane siyah beyazı. Diyeceksiniz ki ne alaka, niye dışkı gösteriyorsunuz? Sağlıklı hayvanın dışkısı şu şekilde olur. Tane tane. Bakın herhangi bir ishal durumu, herhangi bir sıkıntıları yok. Niye burası, burada hayvan ölmüyor? Burada arkadaşlar bizim havalandırmamız var. Bakın şu havalandırma çalışıyor. Burası devamlı temiz hava oluyor. Kirli havayı dışarı atıyoruz.
Bu arada şu maskemi çıkarabilirim.
<clears throat> Benim de maskem kulağımda yine.
Aynen. Ya bir de burada aslında havalandırma tam çalışmıyor olmasına rağmen, şuraya menfez açılmadığına ona rağmen
Evet. Buraya ilave menfez yapılacak arkadaşlar. Şuradan şöyle parmağımla göstereyim. Böyle gelecek. Hatta bu havalandırmayı gelip şimdi şuradan yukarı çatıya çıkarmayı planlıyoruz. Çünkü sesle alakalı e, rahatsız olanlar oldu. İlave bize bir on beş yirmi bin liralık imalat yaptırtacaklar. Bakalım.
bir de olay şu, yazın sıcakta kayıp olur. Niye olur? Bit olur. Şimdi fark edilmiyor.
Evet.
Civcivlerde özellikle, yetişkinlerde fark ediliyor ama civcivlerde bit kontrolü çok zor. Yani özellikle geceleri telefon ışığıyla çok ayrıntılı bakmanız lazım.
Civcivi göremezler ya.
Ya çok zor ihtimal ama yine de çok detaylı incelenirse belki, ama buna da gerek yok.
Ne yapıyoruz?
Kümesleri güzelce bit ilacıyla ilaçlayın.
Bakın şu an bizim boş ana kucağımız. Şöyle aradan gösteriyorum. Bakın burada izleri duruyor. Bakın caniper. Gübre tavasına direkt caniperi döküyoruz. Yani bunların
Ya direkt üstlerine bak, şuralarda falan bile var.
gübre tavalarını bakın.
Yani her yere döktük.
Her yerde caniper var. Ne yapıyoruz? Caniperi döküyoruz. Bit gidip caniperi yiyor. Şu an burada karbon film devrede. Bakın şu an gölgeleniyor. A tabii tabii aydınlatma.
Ha öyle mi oluyor? Ha karbonla ilgili mi?
Evet. Bak şimdi.
Burada yapmıyor ama normalde.
Nasıl oluyor?
Kapat bakayım.
Şu an otuz mesela otuz derecede ısıtıcı devreye girmiyor.
<laughs> otuzda girmiyor. Çıkar bakayım karbon.
Şu an
Orası zaten devre dışı mı alt kat?
yani otuz beşte devreye giriyor. Şu an otuz, otuz iki, otuz üç derece şu an burası.
Şu an ama bak bu gölgeleme yapıyor. Muhtemelen bunu da şey yapıyor o zaman.
Yok, karbon da soğuk aslında.
Aydınlatma yapıyor o zaman.
Şu mu yapıyor?
Muhtemelen.
Şöyle yapalım.
Şu an evet hiç yok.
Aydın.
Diğerini aç. Evet şu an tertemiz yok.
Şöyle yapalım. Şu an var mı? Demek ki L E D yapıyor.
L E D yapıyor demek ki evet.
Şimdi gelelim konumuza. Civcivler yaz sıcağında arabayla giderken gösterdim. otuz beş buçuk normal sıcaklık vardı.
Bagaj nasıldı?
Hissedilen, hissedilen kırk üç falandır. Otobüsün bagajı alev atıyordu. Yani muavin açtı böyle yüzüme bir sıcaklıkla beraber. Bakalım şimdi nasipte ne varmış? iki yüz tane köy civcivimiz geldi.
Şimdi bunlar biraz sıcak gördüğü için İbrahim normalde şöyle yatmaları falan normal.
Tabii.
Bakalım şöyle sağlıkta herhangi bir... Annem yerim lan seni.
Bakalım ölüm kalım var mı? Hem görmüş olalım.
Bence koymaya başla sayarak.
Sayalım mı gerçekten?
Yani e,
<laughs> Bu karışacak gibi yine.
şimdi saymazsak yanlış anlaşılabilir.
dört
dört.
altı sekiz on
Maşallah size.
şöyle on beş on yedi on dokuz yirmi yirmi iki yirmi dört
Şöyle biraz daha uzak çekeyim.
yirmi altı yirmi sekiz
Hem aldığım da görünsün.
otuz otuz iki otuz dört otuz altı şöyle otuz dokuz
Ey maşallah.
kırk üç kırk beş kırk yedi. Civcivler çok güzel ya. Çok güzeller.
Güzeller, çok güzeller.
Şöyle elli, şöyle elli dört, elli sekiz, altmış, altmış dört ve altmış sekiz.
Bakın bütün civcivleri aldık.
<laughs> Çok güzeller gerçekten, rengarenk.
Şöyle göstereyim.
Tabi bunlar daha yeni çıkımlar bir de. O yüzden biraz yani yatmaları normal.
Sıcağı gördükçe uyuyacaklar şu an. Bakın altmış, altmış sekiz tane oradan çıkardık.
Oy maşallah.
Hiç zayiat yok. Şimdi şuraya bakalım.
Şu an yok değil. yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen beş.
Bu kata yüz tane koyalım bence.
Tamam. seksen yedi, seksen dokuz, doksan. Şimdi ben bir on beş tane götüreceğim. En son onu ayıralım.
Tamam.
doksan dedik değil mi?
doksan.
doksan. doksan dört, doksan altı, doksan sekiz. Gelin bakayım. yüz.
Evet.
Şimdi burası yüz.
Şimdi burayı bir göstereyim.
<laughs> Bir göster abi istersen.
Bakın rengarenk köy civcivlerimiz.
Hemen suyu buldular.
Suyu buldular.
Suluğun da güzelliği.
Bakın içine girip ıslanamıyorlar. Şimdi bu suluğu neden tavsiye ediyoruz? Bakın arkadaşlar gayet temiz. Buradan sularını içiyorlar. İçine de giremiyorlar. Yani girse de tek ayağa girebiliyor. Hani hayvan tamamen girip ıslanması söz konusu değil. Bakın burada da aynı şekilde hemen suları buldular.
<laughs>
Maşallah size. Oy yerim ben o ağızları yerim. Bakın ışığın altında yatanlar, yem yiyenler. Çok da sağlıklılar İbrahim.
Evet ya, maşallah. Çok güzeller.
Yani yazın civciv çıkarılmaz, civciv büyümez. Bu bir hurafe.
Yok ya, bu tamamen böyle bir algı derler ya, hani nasıl ligori yumurtası, beyaz yumurta, işte market yumurtası hesabı. Hayvan yumurtluyorsa, herhangi bir sıkıntı yoksa tamam, döl oranları biraz düşük olabiliyor.
Heh, onu diyecektik.
Sak O da saklamaya bağlı aslında.
Evet. Ya bizim kendi yumurtalarımızda dostlar, biz beklettiğimiz yumurtalardan bahsetmiyorum. Biz şimdi bir buçuk ay yumurta beklettik. Onlar boş çıktı.
Aynen. Onlar tabii ki normal.
Yani hezimet dediğimiz yumurtalar onlardı. Ama onun dışında kendi koyduğumuz cüce koşinler mesela boş yoktu.
İzmir'e Eylül ablaya gönderdik. yirmi yumurtadan on dokuz tane döllü, on yedi tane çıkım aldı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
O civarda bir şey.
Daha ne olsun.
Yani daha ne olsun.
Şimdi hani döl oranı düşer dostlar ama çıkardığınız civcive, yani siz kırk derecede hayvanı saklamaya çalışırsanız tabii ki ölecektir.
Yani şöyle olaylar oluyor. Yaz sıcağında ben civcivi alırım, balkonda büyütürüm oluyor. Güneş direkt vuruyor.
Güneşin altında.
Hayvan yani haşlanıyor. Yani şimdi bunlar da can. Bunlara dikkat etmek lazım.
Evet.
Onun haricinde bir sıkıntı olmaz. Da bunları şimdi nasıl atacağız yukarı buradan?
Ben şöyle şuradan gösterebilirim. Şöyle.
dört
Bunları halı kaydırmaz almamız lazım İbrahim.
sekiz. Bugün idare edebilirler sanki. Şu an şeyler kapanmış mıdır?
Yok, kapanmamışlar, alırız.
Ya tamam o zaman. Şimdi videoyu bitirelim.
Aynen.
sekiz, on, on iki. Evet, videoda mesaj sesimiz.
on dört, on altı. Şöyle yirmi. Biraz hızlanayım.
Hızlan. Ben şöyle arada orayı da göstereyim.
yirmi dört,
Yanlış anlaşılmasın. Lan aşağı atlama. Yaramaz. Yaramaz.
yirmi sekiz, otuz iki,
Ve
otuz dört, otuz altı.
bakın arkadaşlar. Bu sepette de
Çok şükür.
sıfır.
Ama şunu da söyleyeyim. Kışın bu civcivler iki kolide geliyordu. Ona da dikkat etmek çok önemli. Şimdi üç koliye çıkmış. Bunun sebebi hayvanlar çok sıkışıp birbirlerini ısıtmasınlar.
Ya
Kışın da sıkışık koyup birbirlerini ısıtsınlar. Mantık tamamen budur.
yani şöyle söyleyelim. Şu paket normalde yüzlü paket. Biz iki yüz, iki yüz civciv getirdik.
Evet.
Normalde iki pakette gelmesi lazımdı. Üç pakette geldi. Bunun sebebi hava sıcaklığı.
Ben de dedim kıyak mı yaptılar, fazla mı koydular? <laughs> otuz sekiz miydi?
<laughs> otuz sekiz.
kırk, kırk iki,
Bakın hareketlere bakın arkadaşlar. Hiç yoldan gelmiş gibiler mi?
kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli. Bir tane brown ligorin buldum. Aa dur, bir tane daha varmış.
<laughs>
Alın size brown ligorin. elli iki. Lan aşağı ne yapıyorsunuz? elli dört, elli altı. Şöyle elli sekiz, altmış. Bir yandan kameraya bakıyorum. Öne giden var mı, gelen giden?
Çok tatlıksınız.
altmış iki, altmış dört. Orada dalgalanma var mı?
Yok.
L E D var orada da.
Ufaktan var. L E D'i gösterdiğimde daha çok oluyor. Böyle aşağı doğru tuttuğum zaman
altmış altı, altmış sekiz,
daha az.
yetmiş, yetmiş iki,
Mikrofonu yine unuttum. Eleştiriler var. Mikrofon kullanın, ses çok az geliyor diye.
yetmiş dört, yetmiş altı,
Mikrofonumuz var aslında. Gimbal'ımız var, mikrofonumuz var.
şöyle seksen.
İbo fazla mı var?
Vallahi sanki fazla gibi. seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, şöyle biraz, hatta doksan dört, doksan altı, bir tane fazla var elimde, beş aldım, doksan yedi şu an.
Evet.
Şöyle yüz.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bunlar da
Bunlar da amortisman mı deniyor? <laughs> Fazladan koymuşlar.
yok, promosyon.
Promosyon aynen. Şunlara bakar mısınız? Çok güzeller ya.
Atlayacak diye de korkuyorum bir yandan. yüz üç tane gelmiş buraya da. Toplamda iki yüz üç. Bu ar-, bu arada çok sıcak.
Civcivimiz var.
Ter, terlerim gözüküyor mu? Parlıyor muyum?
Parlıyorsun.
Vallahi çok sıcak.
Bakın dostlar, iki yüz üç tane civciv geldi otobüste bu sıcakta. Neymiş? Doğru şartlarda, doğru şekilde her türlü hayvanı alıp gönderebilirsiniz.
Yani bunun gönderimi de aslında çok da doğru şekilde olmadı. Giderken gündüzdü tam.
Gündüz. Evet.
Hani yol üç, üç saat civarı sürdü. Çok uzak sayılmaz ama gece biraz daha gönderimler sağlıklı olur yaz aylarında.
Bizden e, canlı alan arkadaşlar bilir. Biz akşam sekizden sonraki otobüslere veriyoruz ki yolculuğu gece hayvanlar geçirsin.
Aynen. Serinde gitsinler. Serin serin.
Zaten hem uyuyorlar karanlıkta, uyku saatlerine denk geliyor, hem de serin oluyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Zaten biliyorsunuz ki herhangi bir sıkıntı olsa kanalda yorumlarda bu bağıra bağıra <laughs> söylenir.
Tabii tabii hemen hemen ifşalar patlar. Biz bir sıkıntı çıkartırsa.
Aynen. Ama hiç iyi geri dönüşler yazılmıyor.
Tabii ya, iyiler yazılmıyor. Ben zaten şunu diyorum. Kötü bir şey olsa anında ulaşılıyor. Mesela hayvan ölü gitse direkt ulaşılıyor ama mesela ben şeyimdir, hayvanı gönderdiğim zaman ulaştığımda haber gelsin isterim. Yani sabah sabah sekizde varacak mesela, alarm kurarım, bakarım hani dönüş var mı?
Ben de o işe ayarım. <laughs>
İyi geldiyse sıkıntı yok.
Hiç aramıyorsunuz arkadaşlar.
Ama aynen.
Arayın, haberimiz olsun da.
Ya iyi geldiğinde de söyleyin mübarek insanlar yani. Kötü gelince arıyorsunuz.
<laughs>
Çok şükür bu zamana kadar yollarda bir sıkıntı yaşamadık da.
Yok, hiç hiç kay- kaybımız. Ben bir tane Bayburt'a gönderdiğimde bir tane Blue Americano ölmüştü. Hiç unutmam. Onun da telafisini direkt E F T yaptım arkadaşa.
Yani o en güzel oluyor direkt.
Ee, yani bir daha civciv aldığında falan filan beklemedim öyle bir şeyi.
Değil mi? Tamam. Tamam hadi.
Evet dostlar, şöyle bakın katlarımız doldu.
Aman dikkat.
Merdivene çarptım bu arada. Katlarımız doldu.
Bakın hemen zaten yayıldılar. Hemen uyku modu.
Aynen. Şimdi sıcağı gördüler. Yem yiyenler, su içenler hariç. Bakın şu an işte içgüdüsel olarak hemen yem su bulunuyor arkadaşlar. Siz sıkıntı yapmayın. Yukarıda da aynı durum söz konusu. Bakın yukarıda da yok, gerek yok.
Kapı açayım mı?
Yukarı.
Neyse hadi görün, bu suluğun da kullanımını gösterelim.
Hadi.
<laughs>
Bakın dostlar, bu sulukta da durum böyle. Elimi gagalıyor buradan da yaramazın biri. Bu sulukta da
Şimdi videodan sonra ben hemen gidip halı kaydırmaz alayım buraya. Patron kafesleri hazırlamış ama halı kaydırmazları unutmuş bu katınkini. <laughs>
yalnızım dükkanda, gidemedim.
Canın sağ olsun reis, ben giderim.
Bakın orada da su içenler.
Oh vallahi nasıl iştahlı içiyorlar, ben bile susadım. <laughs>
<laughs> Şu muhteşem buzdolabımızdan.
Efsane ya. Olay oldu zaten. Herkes onu soruyor.
<laughs> Aynen.
Buzdolabı nasıl falan diye.
Evet dostlar.
Valla böyle muhabbet tadında bu video uzar ama bayağı uzadı sanıyorum.
Aynen. Ya bugün bir yorumda okudum. kırk dakika video mu olur diyen var. Ee, geçen yumurta kontrolünü ama çok yumurta vardı.
kırk dakika ne çekmişiz? O video bir saatten fazlaydı aslında.
Aynen öyle. Ee, şimdi hani dostlar derdimiz bir de çok kısa oluyor diyenler de var. Şimdi biz ne şiş yansın ne kebap. Yeri geliyor on dakikalık video çekiyoruz. Yeri geliyor kırk dakikalık video çekiyoruz.
Yani
Ee, şöyle diyelim. Hoşuna gidenler sonuna kadar izliyor zaten. Ee, gitmeyenler çıkıyor.
bence çok yüksek, yani çok yüksek bir kitlenin hoşuna gidiyor. Ortalama izlenme süreleri yüksek oluyor her zaman.
Evet, oradan anlıyoruz zaten.
Sonuna kadar atlamadan özellikle izleyenler ortalamayı yükseltiyorlar. Onlara da teşekkür ederiz buradan ayrıca.
Yani dostlar hani şöyle düşünün. Burada bir konu işliyoruz şu an. Ee, nedir? Köy civcivi geldi ve Ağustos'ta en sıcak, rekorların sıcak olduğu e, bir zamanda geliyor. Rekorların sıcak, sıcakların rekor derecede olduğu bir havada diyelim.
Rekorların <laughs>
Biliyorsunuz bilmem ne sıcakları diye geçiyor bu. Değişik bir ismi var.
Önceki seneler pastırma sıcakları vardı. Bu o değil mi?
Yok yok değil. Bunun bir yabancı bir ismi var.
Ha, bunu bilemedim.
Yani bu havada civciv gelir mi, büyür mü? Size işte yapmanız gerekenlerden bahsetmiş olduk. Bakın burada büyüttüğümüz civcivleri gösterdik. Güzel güzel yem yiyorlar. Bu arada kendi civcivlerimizin tamamı da yine Sadova yemli arkadaşlar.
Tabii.
Besleniyor. Hani satacağımıza ayrı, öbürüne ayrı gibi bir durumumuz yok. Bütün civcivlerimiz Sadova yemle besleniyor. Durumlar böyle. Bunlardan da bahsetmiş olduk. Şu an caniper kalıntıları da görünüyor İbrahim.
Tabii ben bayağı ciddi anlamda attım içlerine, arkalarına, üstlerine. Yani şöyle söyleyeyim. üç tane dört tane civciv ölse bir kilo caniper parası çıkıyor. dört beş civcivde.
Aynen öyle.
Bundan ziyade canlar. Yazıktır, günahtır diyorum bence.
Evet dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şuradan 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 aşağıdan bir beğenirseniz seviniriz.
Ee, hepiniz uyanık olun. Orman yangınlarına dikkat edelim. Şüpheli gördüğünüz bir durumu hemen arkadaşlar bildirelim ve kendimize gidip bir bakalım.
Onunla ilgili de birkaç tane yorum ben de gördüm. Hani Türkiye yanıyor, hiçbir tepki vermiyorsunuz diye. Canlı yayınımızı genelde bunun üzerine yaptık zaten.
Sosyal medyada arkadaşlar paylaşımlarımız var.
Tabii yani bazı şeyler de gizli kalmalı yapılan. Yaptıklarımızda hani reklam yapmaya gerek yok. Herkesin yaptığı ortada.
Yani biz paylaşıyoruz. İhtiyacı olanlar bize ulaşıyor.
Aynen.
Ee, yani hani tutup şimdi videoları bunun üzerine çevirme gibi niyetimiz yok. Ee, o yüzden hani
Yani ülkenin zor halinden faydalanmak olur bu.
evet.
Ona gerek yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Sizler de dikkatli olun.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.